Merhaba, hoş geldiniz. Yine bugün kişisel gelişimle ilgili bir açılım olacak. Aşk falan yok. Önce biz, önce kendimiz. Bu önemli. Sen kendini iyileştirmeden nasıl sağlıklı bir ilişki yaşayabilirsin ki? Şimdi bugün başrolde bu vampir destesi var. Bunu ben bir yurt dışı seyahatimde almıştım. Böyle desteler Türkiye'de maalesef yok. Şimdi vampirler ölümlü yaratıklar. Burada şimdi korkacak bir şey yok. Bunu nasıl Osho'yu dinliyorsak ya da Rumi'yi dinliyorsak vampirleri de o şekilde dinleyebiliriz. Hemen kısacık anlatayım. Karanlıkta olduğunuz zaman, o karanlık tünelin içinde olduğunuz zaman bu tatlı vampirler size diyor ki karanlıktayken ben senin yanındayım. Çünkü zaten ben de karanlıkta yaşarım. O karanlık tünelden geçerken ben sana yardımcı olacağım diyor bu vampirler. Tatlı vampirler var, göreceksiniz. Kedi tarotum var. Bir tane oracle'ım var. Ve Osho'm var. Bugün seçtiğim kartlar bunlar, desteler bunlar. Önce bir hissediyorum. Bugün hangi destelerimi kullanayım diyorum. Hepsinin üzerinde çalışıyorum. Yani böyle hop onu seç, onu seç değil. Hangisi bana yakın geliyor, ne hissettiriyor? Bunu da söylemiş olayım. Şimdi şöyle koyalım bunları. Bakalım şu an kolektifte neler var? Karanlık yön mü var? Geliştirmemiz gereken bazı özelliklerimiz mi var? Kötü olduğunu düşündüğümüz ya da işte olumsuz diye baktığımız olaylar aslında bizim için hayrımıza olan şeyler mi? Bir görmeye çalışalım bakalım. Oh. İncinmiş bir grup var burada. Hurting. Acı çeken enerjiler verdi burası. Evet, o acıdan nasıl kurtulabilirim? Nasıl özgürlüğüme, nasıl bağımsızlığıma kavuşabilirim? Bu kadar karanlık bir odada dertlerimle baş başayken nasıl böyle bir özgür ruh olabilirim? Nasıl akışa güvenip kendimi akışa bırakabilirim? Burada bir evlilik, kutsal birliktelik geldi. Şimdi aşka bakmıyoruz dedim ama aşk çıkıyorsa da söyleyeceğiz. Birçoğunuz burada belki ruh eşini arıyor. Belki gerçekten de gerçek bir sevgili arıyor ve yalnız hissediyor. Yalnızım diyorsunuz. Aslına bakarsanız partneri olan da yalnız. Eşi, karısı, kocası olan da yalnız. Biz hayatta yalnızız arkadaşlar. Şimdi ghosted, disappearing. Şimdi birisi sizi ghostlamış. Birisi böyle ortadan vın diye çekmiş gitmiş. Siz de böyle karalar bağlamışsınız. Simsiyah bir ruh halindesiniz. Buradan özgürleşmek istiyorum diyorsunuz. Evlilik düşündüğünüz insanlar yanlış tercihler olmuş olabilir. Ortadan kaybolan kişiler gelmiş hayatınıza hep.
Fated meeting. Şimdi burada önemli bir bağlantıdan bahsediyor bu kart. Yani senin kaderinde ne yazıldıysa, sen çatlasan da, patlasan da, ağlasan da, üzülsen de, sevinsen de, gününü gün etsen de fark etmez. Senin kaderinde yazılmış olan o kutsal buluşma anı, o önemli bağlantı uygun zamanda gelecek. O yüzden sen bugünü iyi geçirmeye bak. Aslında genel mesaj bu geldi. Şimdi şuradan 3 tane alacağım. Vampirler ne diyecek? Bu tatlı vampirler hangi öğütleri verecek size? Alanınızda ne var? Onların gözüyle bir görelim bakalım. Gerekirse tekrar alırım. Şimdilik 3 tane yeterli. Gecenin çağrısı. Burada bir heyecan, bir macera, bir cüret etme enerjisi. Oo, ne oluyor ya? Seduction, baştan çıkarma, arzu, manipülasyon. Huh. Primal. Burada kutsal bir dans var. Basic Instinct gibi bir şey bu arkadaşlarım. Neyin dansını yapıyorsunuz Allah aşkına? Şaşırttınız beni yani. Evet, karalar bağladım ama içimden de hırsımı daha hazmedemedim. Yani yaşadıklarımı henüz hazmetmedim. Daha intikam duygum <laughs> geçmedi mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Şimdi burada biraz tehlikeli mesajlar geldi. Biri birini baştan çıkartmış. Biri birini çok arzuluyor. Ve baştan çıkartmak için bütün o manipülasyonu yapıyor. Biri sizi baştan çıkartmış olabilir. Buradaki bu ghosted, ghosting, disappearing, ortadan kaybolan vatandaş sizi böyle ilmek ilmek işleyip önce bir işte love bombing ile başlayıp ondan sonra da alanına sizi alıp manipüle etmiş olabilir, baştan çıkarmış olabilir. Arzular konuşmuş, tutkular konuşmuş. Şimdi burada bakın bu vampirin gözleri artık böyle kan çanağı gibi ağlamaktan. Zaten kan içiyorlar biliyorsunuz. İçtiği fincanda da kan var. Kimin kanını içti acaba diyorum. Evet, birinin kanı içilmiş. Arkada bir yatak var. Bakın mavi bir yatak ve bu yatakta şu kanlı el izlerini görüyor musunuz? Duvara artık o kanlı el izleri, birisi birinin kanını sömürmüş mü diyeyim, emmiş mi diyeyim. Kanlı bir yatak var burada. Bu ne demektir? İlişkide bir taraf bir tarafı kötüye kullanmış. Kendi emellerine alet etmiş. Kanını içmiş. İliğimi kuruttun derler ya, hani iliğinizi kurutmuş diyeceğim. Şimdi burada arkadaşlarım gece sizi çağırıyor. Şimdi burada bakın kedi var, kurt var, dolunay var. Çok böyle egzantrik bir gece ışığında bir cüret, bir cesaret, bir macera, bir heyecan enerjisi. Şimdi siz şöyle bir şey mi yaptınız? Yapmayacağınız bir şey yaptınız mı? Yani bu insan sizi baştan çıkardı da ben evlenmek istiyorum, bu insanla evlenebilirim diye düşündünüz de bu insan tam tersi adi biri mi çıktı?
Ve siz yaptığınız şeyi şimdi düşündüğünüzde böyle karalar bağlamış bir şekilde çok mu pişmansınız? O kadar canım acıyor ki diyorsunuz bana. Lütfen buradan özgürleşebileyim. Lütfen özgürleşebileyim. Çok canım acıyor. Beni çok incitti. Resmen yalvaran el var burada. İki tane el yalvarıyor. Lütfen diyor. Canım çok acıyor. Beni bu acıdan kurtar. Belki dua ediyorsunuz Yaradan'a. Evlenmek istedim, ne oldu? Şimdi ne yaparsanız yapın dediğim gibi kaderinizde ne varsa onu o zaman yaşayacaksınız. Burada sizin hiçbir suçunuz yok. Burada karşınıza gelen kişinin kötü niyetli olması aslına bakarsınız. Şimdi bunlar evet yaşanmış, keşke bunu yaşamasaydım. Hiç yapmayacağım bir cesareti göstererek böyle bir şey yaşadım. Ben normalde böyle bir insan değilim ama baştan çıkartıldım. Bu insan benim iliğimi kuruttu, benim kanımı emdi ve ben bir şeye cüret ettim. Haddimi aştım diyorsunuz. Şimdi hırsınız geçmiş mi? Hayır, halen geçmemiş. O baştan çıkartıcı dansı halen yapıyorsunuz. Bu kutsal dansı diyeyim. Baştan çıkartan dansı halen yapmaya devam ediyorsunuz. İçten içe. İçten içe bu insanla halen o bağ kuruyorsunuz arkadaşlarım. O içeride o tıkır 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 o bağ yaşamaya ve o enerji aktif bir şekilde var olmaya devam ediyor. Çünkü bu biraz sizi, biraz da değil oldukça üzmüş. Ve içgüdülerinize şimdi hakim olamıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu daha bitmedi. Bu oyun daha bitmedi. Ondan intikamımı alacağım diyorsunuz. Çok enteresan geldi gerçekten. Hani şifa için açtım. Bu vampir <laughs> enerjileri gerçekten enteresanmış. Şimdi tarota da soralım o zaman. Neler oluyor burada? Herkesin şifası için ya özgürleşmesi için diyeyim. Hangi mesajları almamız gerekiyor tam da şu anda? Hadi kedi tarot. Bir değnek kralı geldi. Bu insan belki de Koç Aslan yaydı. Bir magician. Burada bir Marsiyen bir enerji var. Yine Merkür iletişim, yine İkizler Burcu. Etkileri var burada. Kupa 4. Değnek ası. Kılıç şövalyesi. Bir şey diyeyim mi? Yani bu insan tabii ki sizi baştan çıkartır. Fena bu insan. Hem değnek kralı burada, hem magician, büyücü burada. Acayip bir manyetik etki altında kalmışsınız. Hani böyle resmen sizi afallatmış bu insan. Şimdi değnek kralı zaten kendine çok güvenir. Çok da özgür, bağımsız bir enerjidedir. Çapkın da biridir. Arzuları, tutkuları yüksektir. Eyleme yöneliktir. Hani istediğini elde edebilir. Başarı odaklıdır. Alkış odaklıdır. Sonuç odaklıdır. Amacı sizden istediğini almakmış, almış. Şimdi şöyle bir şey var. Bu insan sizden hoşlanmamış mı? Hoşlanmış. Bu insan size karşı bir Çekilme yaşamış mı? Yaşamış. Ama bu insanın niyeti sizin gibi evlilik değilmiş. Şimdi ne için açtık, ne çıktı? Çok enteresan. Bu kartlara ben destelerime hayranım. Yani hepsi benim bu enerjilerimi öyle güzel harmanlıyor ki. Neyi dinlememiz gerekiyorsa o gün tıkır tıkır kartlarım çok şükür ki konuşuyor. Şimdi bu insan evlilik odaklı değil, siz evlilik odaklısınız. Bu insan baştan çıkarma odaklı. Dolayısıyla burada tabii ki siz hasar görürsünüz. Ve işte diyorsunuz ki o kara geceye lanet olsun, ben böyle bir halt yedim diyorsunuz. Şimdi burada etrafınızda başka fırsatlar, olasılıklar var mı? Tabii ki var. 1 değil, 5 değil, 6 değil. Çok fazla var. Ama siz burayı obsesif bir hale getirmişsiniz. Bu insanı bir takıntı haline getirmişsiniz. Artık bu iş aşktan, tutkudan öte bir takıntı ve öfke ve hırs enerjisine dönmüş. Yani ben ona haddini halen bildireceğim. Kiminle dans ettiğini görecek. Halen ben o sacred dance, o raksımı yapacağım ve o gününü görecek diyorsunuz arkadaşlarım. Gerçekten burada çok hırs var. Değnek ası daha bitmedi, yeni başlıyor diyorsunuz ve kılıç şövalyesi. Şimdi dikkat edin, incinmeyin tekrar. Ben burada bu uyarıyı vermek zorundayım. Dikkat edin. Çünkü bu insan bir büyücü olarak geldi. Her şey var bunda. Hani ifade yeteneği var. Etkileme yeteneği var. Sizi alanına aldığı zaman hani manipüle edebilir arkadaşlarım. Ona dikkat edin, olur mu? Fazla hırs yapmışsınız gibi geldi bana burası. Yani işte bu açılımda diyor ki hayatta bu özgürleşebilmen için bazen de yenildiğini bir kabul et. Bazen yeniliriz. Her zaman biz kazanamayız. Bazı insanlar şerefsizdir. Herkesi biz eğitemeyiz. Her insana haddini bildiremeyiz. O öyle gelmiş, öyle gider. Sen kurtulduğunla şükret. Çünkü senin aslında asıl fated meeting, senin kaderindeki o kaderine yazılmış görüşme, buluşma bu kişi değil, bu değnek kralı değil. Bazen yenilgiyi kabul etmek, bazen olmadı diyebilmek. Evet ben burada hata yaptım ve artık hatanın neresinden dönersem kârdır diyebilmek. Bunlar çok önemli meziyetler aslında arkadaşlarım. Osho ne diyecek? Bu kadar hırs yaptığınız, bu kadar kendinizi yediğiniz, bitirdiğiniz, halen de hani içinizin o ateşi sönmemiş, o kor var ya, o kor. İçeride kor var, yanıyor yani. Evet, neler oluyor bir bakalım. Şöyle 4, 5 kart seçiyorum Osho'dan. Aha, bir dönüşüm kartı, ölüm. Ay ve kader çarkı yan yana geldi. 2 tane majör arkana da diyordum. 3 tane majör arkana bakın arkadaşlarım. Burası çok önemli bir değişimi, dönüşümü. Dönüşüm, ölüm, değişim, kader çarkı, bütünleşme, denge, üzüntü, kılıç dokuzlusu ve biz dünyayız da tılsım onlusu.
Şimdi şekerim, bu kadar üzülmek artık, bak üzülüyorsun, üzüldükçe hırs yapıyorsun, üzülüyorsun. Yani bir sakin ol, bir sakin ol, bir yavaşla, bir dakika, bir saniye. Şimdi bak bu gene burada çıktı. Bu karanlık odada ellerini açmışsın, dua ediyorsun ya, lanet okuyorsun. Allah da onu bildiği gibi yapsın da şöyle de böyle de bu iş daha bitmedi de üzül üzül üzül, kılıç dokuzlusu, uykuların kaçıyor, anksiyete, panik atak, gözyaşı. Ya neden? Üzülmeyin bu kadar, değmez. Siz bu insana dersini veremezsiniz. Bu insan zaten kendi karmasını öyle veya böyle öyle güzel yaşar ki arkadaşlarım. Pardon, mikrofon gitmiş bu arada. Sesim geliyordur umarım. Yani bu karanlık geceyi artık unutmanız, onu işte affedin demiyorum, ben affetmeye falan inanmam da kendinizi yani affedin bu konuda. Evet, ben bir hata yaptım. Bu kişide hata yaptım, yanlış bir seçimdi, hatalıyım diyeceksiniz. Bu üzüntüyü bir bırakacaksınız. Osho bunu söylüyor. İkincisi, sen buradan kurtulduğun anda tılsım onlusu seni bekliyor. İşte bu biz dünyayız dediği bu tamamlanma kartı. Marriage istiyorsun ya, sacred union istiyorsun, kutsal buluşmayı istiyorsun ya, tamamlanmak istiyorsun ya, işte bu o zaman geliyor. Ama sen böyle üzülürsen, halen geçmişe takılı bir şekilde intikam hırsıyla devam edersen, bakın sakinleşmen lazım. Denge kartı bunu gösterir. Artık orta yolu bul, sabret, sessiz kal. Sakin ol. Sakinlik, sabır, sessizlik, denge kartı. Çünkü öyle bir dönüşüm ve değişimden geçiyorsun ki, yani tüylerim diken diken oldu. Bu zaten çok güçlü bir kart. Bu yetmezmiş gibi bir de kader çarkı geldi. Şimdi senin şansın yaver gidiyor. Bu sayfayı kapattıktan sonra sen buradan özgürleştin ve bu sayfayı kapattın, değiştin, dönüştün. Çark senin lehine dönmeye başladı. Sen artık bu çarkın en tepesindesin. Buradaydın. Bu insan ghosting yaptığında sen buradaydın ama artık çark döndü, döndü, döndü. Sen tam da buraya geldin. Şimdi burada talih ve şans senden yana. Bunu iyi değerlendir. Enerjini bu adama ya da bu kadına harcarsan çok büyük bir yanlış yaparsın. Enerjini bu insana harcayarak kendini tüketme. Dengeye gel, bir sakinleş, bir huzura gel, bir harmanla şöyle içindeki o yanan koru, o alevi. Üzüntüyü bir bırak. İşte o zaman bak tılsım onlusu sana geliyor. O zaman ki sen o sayfayı çok güzel bir şekilde kapatacaksın. Yapmayın böyle arkadaşlar. Gerçekten kendinize zarar verirsiniz. Kendinize zarar verirsiniz. Ay, kılıç onlusu. Bakın kedi resmen tırmalaya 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 tavana kadar çıkmış. Neden? Bu kadar çentik atmaya ne gerek var? O duvarı kanırtmaya ne gerek var arkadaşlarım? Yazık değil mi size ya? Enerjinize yazık değil mi arkadaşlarım? İşte bak dünya kartı geldi. Ne mutlu size ki buradan böyle yüzünüzün akıyla çıkıyorsunuz. Hem 10 hem 10 bitişler, tamamlanmalar, hem 10 yine burada kader çarkı ve kahramanın yolculuğundaki son kart, son durak dünya kartı. Tamam diyor, sen buradan dersini aldın. Bütün karmik derslerinin bedelini ödedin. Sen artık bu madalyayı, Oscar'ı sana veriyorum diyor.
Joker olarak başladın. Bütün o yer altını gördün, yer üstünü gördün, acıyı gördün, mutluluğu gördün. Artık sen özgürleştin. Ben sana madalyanı veriyorum. Altın madalya senin. Bunu gururla taşı ama artık bu defteri lütfen kapat diyor. Şimdi hemen son noktayı, madem vampirlerden biz yardım istedik. Bakalım son bir tane bir kart istiyorum. Burayı bir özetleyelim ve buradan bir çıkalım istiyorum. Disiplin, eğitim, tutarlılık, pratik. Şimdi burada bir kara kedi var. Ondan sonra böyle kıpkırmızı bir koltuğun üzerinde bu güzelim minnoş vampir viola çalıyor. Viola çalıyor. Halen gözlerinde o ateş var. Halen o gözlerindeki o hırs var. Halen bu kara kedideki o... <laughs> O siz var ya siz ay çok kincisiniz siz ya. Arkadaşlarım kart diyor ki ben sana doğru yolu göstereceğim. Bak dinle beni. Evcil hayvanın varsa onunla ilgilen. Bir hobin varsa müzik, sanat neyse onunla ilgilen. Buradan kurtul. Kendini mi eğitirsin? Kitap mı okursun? Bir şeyin pratiğini mi yaparsın? Spor mu yaparsın? Ne yaparsan yap ama oradan çık. Oradan çık arkadaşım. Buradan çık. Burası sana yaramaz. Ah, yaratıcı. Değnek kralı gelmez mi? Şimdi burada bu değnek kralıyla bu aynı şey değil. Burada bakın solar plexus çakrası bu. Sapsarı. Cesaret, güven, eylemde olabilmek, yaratabilmek. Zaten yaratıcı olarak burada mesajınız geldi. Sen buradan bir kurtul. İşte sen o zaman yaratıcısın. Her şeyi yaratabilirsin. Dikkat et ama. Böyle bu güneş gibi, bu eril enerji güneş, buradan böyle karnından ışıl ışıl o güneş ışığı öyle bir parlar ki hem etrafına ışık saçacaksın, hem kendi içini aydınlatacaksın, hem de böyle huzur dolu bir şekilde yaratıcı olmanın tadını çıkartacaksın. İmparatoriçe nedir? O da bir yaratıcılıktır. Aynı bu kart da böyle. İşte o zaman sen Nirvana'ya erişebilirsin arkadaşım. Çok güzel geldi. Burada bir aşk acısını dinledik. Resmen bir senaryo okudum ben burada. Çok kanırtmışsınız, yapmayın. Bu kadar kanırtmaya, bu kadar enerjiyi yanlış yerde harcamaya. Şimdi mesela şöyle düşünün. Bana bir sürü aptal saptal yorum yazılıyor değil mi? Şimdi ben oturup da onların hepsine cevap vermeye çalışıp o insanlara yok şurada yanlış söyledin, burada hatalısın desem bütün enerjimi o saçmalığa vermiş olmaz mıyım? Ama ben ne yapıyorum? Onları geçiyorum, yeni videolar çekiyorum. Daha yeni videolar, daha da, daha da, daha da video çekiyorum. O negatif yorumlar beni etkilemiyor. Siz de böyle yapın. Oraya takılırsanız, yani orada şimdi sen patinaj yapıyorsun sürekli. El freni çekik, sen gaza basıyorsun. El frenini çekmişsin, araba patinaj yapıyor. Lastiklerden kokular çıkmaya başladı. Araba su kaynatmaya başladı. Motor ısınmaya başladı. Patinaj yapma artık. El frenini bir şöyle bırak.
Denge. El frenini indir. Yavaş yavaş. 60'la mı gidersin, 70'le mi gidersin? Hızını da dengele. Şöyle sakin sakin, usul usul yolculuğunun keyfine bak arkadaşım. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, olur mu?